Analizlerimize kaldığımız yerden Sanko pazarlamayla devam ediyoruz. Kanalda bu tarz videoların devamının gelmesi için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Dün yeni bir video yükledim ve ona üç abone, yeni abone geldi ve bu beni motive ediyor. Bu tarz videoların devamı için lütfen abone olun. Çünkü bu kanalın önceliği bireysel okuryazarlığı kazandırabilmek insanlara. yirmi iki lira kapatmış en son. Bakalım bir genel bir e, durumuna bakalım. Dolaşım oranı yüzde on üçlerde, yirmi milyon senet var, yüz elli milyon sermayesi var. Sermayesi az, dolaşımdaki senet sayısı az, defter değeri on dört lira, yüzde elli yukarısında. Bakıyoruz hissedarlarına, Sanko Holding vesaire, kendileri yani sahibi. Şurada bakalım bedelli bedelsiz yapmış mı e, ya da temettü vermiş mi? bir lira temettü vermiş. En son iki bin yirmi iki yirmi üç, iki senedir temettü vermiyor. Ondan önce de on dört kuruş, dokuz kuruş, çok kayda değer bir temettü getirisi yok. E, bedelli bedelsiz yapmış mı? Daha çok bedelli yapmış mı? Çünkü bedelli insanların canı daha çok yakıyor. Bedelsiz yap-, bedelli yapmamış. Güzel. Bedelsiz de, e, çok dişe dokunur bir oranda bir bedelsiz yapmamış. Şimdi genel bir görünümüne bakalım. Hemen şöyle aylıktan almak istiyorum. Genelde bu tarz sermayesi düşük hisseler merak ediliyor. Çünkü bu tarz hisseler çok, e, hızlı yükselebiliyor. Ani yükselişler yapabiliyor. İnsanlar da merak ediyor. Şu anda şöyle söyleyeyim. otuz iki lira doksan sekiz kuruş, otuz üç liralar. Bir daha önceden direnç görmüş. Burası zaten mevcut direncimiz. otuz üç lira mevcut direnç. Yani şu anda bu seviyelerde ama ondan önce zaten şuradaki şu tepe hayırdır birader nereye gidiyorsun diye izin vermeyecektir. yirmi sekiz liralar. Aklınızda bulunsun. Direkt en başta hiçbir, e, destek direnç neresi diye bakmaya gerek kalmadan direkt ilk detayda gördüğümüz bunlar ilk bakışta. Dikkat ettiyseniz aşağıda da zaten desteği şurayı kırdırmamışlar. on yedi liraları, yani yirmi elli aylık ortalamayı aşağı kırmamış. Hatta ne zamandan beri elli aylık ortalamanın altında değil. Yani geriye dönük baktığımızda en son Temmuz iki bin on dokuzda elli aylık ortalamaya, e, altına gitmiş. Yani yüz aylık ortalamaya gitmiş. Ondan beridir de elli aylık ortalamada, yani Ağustos iki bin on dokuzdan beri. O yüzden elli aylık ortalama güzel destekleyebiliriz. O da şu anda ne? on sekiz lira seksen dört kuruş. O yüzden şu destek önemli bizim için. Şöyle bir haftalığa alalım. Daha çok mum görebilmek için. Bakın burada daha da net ortaya çıktı. yirmi sekiz neden direnç bak burada.
Ve şuradan desteğim, direncimiz var. Bu da yirmi sekizden önce yirmi altı liralar. Şuraları kırması gerekecek. yirmi altı liralar. Bir de günlüğü alıp daha da, ee, mumları arttırırsak diyeceğim. Hatta ve hatta buradan bile direnci var yani. Şu şekilde bile direnci var ama bu direncin üstünde kalmış. Yani şu ortalamayı kırmaması önemli. yirmi birlerin altına gitmemesi. yirmi günlük ortalama ne? yirmi bir sıfır sekiz. yirmi birin altına gitmemesi önemli. Yani T L bazda söylenecek çok bir şey yok açıkçası. Neden diyeceksiniz? Direnci belli. Şuradaki tepelere geçmesi lazım. Ve bundan sonra buraya geçerse ne olur diye merak eden vardır illaki. Onlar için de hemen iki bin yirmi bir tepesi, iki bin yirmi üç Ocak tepesi, şuradaki tepeyi alırsak aşağı yukarı bir kırk bir liralara kadar ya da şöyle aldığımızda burada fiyata göre şey ayarlamıyorum ama tepelere göre ayarlıyorum. kırk, kırk liralar gözüküyor. kırk bir lira, kırk yedi, yani elli liraya kadar potansiyeli olabilir. Şöyle söyleyelim. Dolar bazlı daha net gözükecektir. Yani şöyle diyeceksiniz. Ne, net rakam söylemedin. Eğer varsa size elli liralara yüzde yüz gidecek, kırk liraya kesin gidecek deyip size şey yapan, ee, nasıl diyeyim, hayal satan, o zaman onlara inanabilirsiniz. Çünkü şu anda bu hissenin uçacak kaçacak bir hali yok. Orada tepesi belli görüyorsunuz yani otuz iki liralar zaten direnç. O tepeye geçeceğini ümit ediyorsanız bakalım şu anda niye böyle çıktı bunun dolar bazlı grafiği bir yetmişlere gelmiş. Bunu şöyle yapacağız. Bunda bir terslik var çünkü. Bu tarz grafiklerde, pardon bir saniye. Biz bu tarz grafiklerde bazen şuradan bakmak daha kolay, daha mantıklı gelebiliyor. Bak elli sentlerde şu anda. elli sentlerde. Yani burada ne olabilir? Şöyle bir şey görünüyor gibi ilk etapta. Her ne kadar orada dolar bazlı, T L bazlı grafikte bir direnç ol-, oluşsa da otuz ikilerde bak şuradaki di-, e, düşen trend çok güzel bir trendi var. Bunu kırarsa ortalamaların üzerine sıfır yetmiş dört sente çıkarsa, sıfır yetmiş dört sent ve üzerine çıkarsa işte o zaman eğlence o zaman başlar. Ha, sıfır yetmiş dört sentte ne yapıyor şu anda? kırk dört dolar ol-, dolar kırk dört T L olsa işte otuz iki buçuk. O söylediğimiz seviyelere geliyor. O dirence geliyor. O yüzden oradaki tepeler çok, e, fazla. Ve burada aşağıda da Şu anda ellilerde. Eğer bunun altını merak eden varsa bak zaten otuz altı şuraları dip edilmiş. Şu otuz altılarda illa gitmeyebilir otuz altıya ama şunun için söylüyorum. Aşağısı neresi diye merak eden olursa otuz altı sentte dolar kırk dört olsa on beş lira. on beş lirayla otuz lira arasında bir git gel trendi var. Bakarsın burayı kırar. Ondan sonra dersin ki aa bak kırdı. Buradaki tepelere gitti. Buraya tepelere gitti. Ha, onu bilemem. Onu bilemem. Onu tahtayı yapanla söyleyeceksin o zaman. Ama ilk etapta o yetmiş dördü kırarsa şu iki liraları geç. Şurada bir dolarlar olur yani. bir dolar on sent. O da kırk dört kırk beş liralar yapar. E zaten işte şu anda ne kadar? yirmi küsür lira. yirmi iki liralarda. Yani o da artık sana kalmış bir şey. Bir umut iki dolara gidecek diye beklersin. bir dolara gider, oradan döner. Çünkü orada tepeler var. Daha çok tepe var buralarda. Girmezsin gider. Onu da senin bileceğin iş. Bu o şekil, bu şekilde bir mantıkla e, işlem yapılacaksa eğer e, hisse alıyor, alıyorsa kişi o zaman birçok hisse alması. Hiçbir hisseye yetişemez. Çünkü birçok hissenin grafiği bu şekilde gözüküyor. O yüzden doğru stratejiyi belirlemek önemli. Açgözlülüğe aldanmamak, açgözlülüğünüze yenilmeyin. Doğru strateji yapın. Burada olan net görünen ne var? Şurada bir düşen trendimiz var. Bunu kırması önemli. Burada yetmiş dörtlere kadar bir yeri var direnci. Ondan sonra yukarıda da zaten bir dolarlara kadar bir e, potansiyeli var gibi. Aşağıda da otuz altı sentleri var. Şu şöyle şu şekil. Hatta buradan bu kadar geriden almaya da gerek yok bunu. Şuradan bile alsak şu şekil. Şöyle bak desteği buralara geliyor zaten. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Dediğim gibi e, hisse pazarlamaktan vesaireden çok kişisel okuryazarlığı e, kazandırmaya çalışıyorum insanlara. Sayı ne kadar artarsa abone sayısı o kadar kişi faydalanmış olur. Kendi analizini yapma şansı bulur. Bunun faydası bana daha çok e, motive ediyor bu. Bu şekilde olursa abone sayısı arttığında. O yüzden kanala abone olup videoları beğenirseniz e, bu tarz videoların devamı için e, faydalı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.